Masallardaki sihirli Kaf Dağı'nı aramak gerekmiyor. Cennetten kopup gelmiş masalvari güzellikleri görebilmek için. Biz dünyadaki Kaf Dağı'nı Karadeniz'de bulduk. Karadeniz'in mavi ve yeşilinde, bereketli topraklarında, Samsun'da. Boydan boya mavi, boydan boya yeşil, boydan boya yeşil bir örtü üzerinde açmış rengarenk çiçekler. Şırıl şırıl akan dereler, buz gibi şelaleler. Milattan önceki yıllara uzanan bilge yaşının ispatı tarihi eserler. Karadeniz bölgesinin en uzun kıyı şeridine sahip şehirlerinden mavi bayraklı plajları birer çekim merkezi. Samsun, iddialı şehir. Tarihi camilerinden dualar yükseliyor göğe. Sen koru bu güzellikleri ya Rab, kem gözlerden. Hep böyle kalsın, hep böyle yeşil, hep böyle bizim. Çetinkaya Köprüsü'nden bir Samsun türküsü yükseliyor. Şu Samsun'un evleri, kız kaldır peçeleri, senin o bakışların öldürür niceleri. Ladik Gölü, kendisini çevreleyen ağaçların nasıl da kıskanmış rengini. Bir efsaneden bir mucizeye geçilir Samsun'da ve şahlanan atı üzerinde bir Mustafa Kemal olur, Bandırma vapuru olur, ilk adım olur, umut olur Samsun. Milli zafere giden yolun başlangıcı olur. Karadeniz demişken, taka taka nimettir Karadeniz bu şehre. Tüm bu tarihi ve doğal zenginlikleriyle el ele geleceği kucaklayan şehir. Samsun'da ustasının elinde özenle şekil alır sanat.
Bu denli köklü bir geçmişe sahip olunca mutfağı da nasiplenmez mi bu zenginliklerden? Samsun'un keşkeğini duymayan yok, pidesini de. Tirit, Samsun simidi, haşhaşlı çörek, cevizli mantı, çakallı menemeni, mısır çorbası, haluçka, kas tiridi, kağıtta hamsi, bileki ekmeği, Bafran okulu. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımının atıldığı bu kıymetli şehir. Tarihiyle, doğasıyla, bereketiyle, her şeyiyle ne kadar da kıymetli. Ümraniye'de yaşayan Samsunlu hemşerilerimize selam olsun.